Let's fight an epic battle, face off and spin the metal. No time for doubt now, no place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power, right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes, here comes Metal Fusion. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip.
Beyblade'de önceki bölümde yeni bir nesil bir Beyblade'çi olan Kenta bir rakibini daha yenerek Beyblade egemenliğindeki yerini korudu. Ama başarısı elbette görmezden gelinmedi. Sevinci kısa sürdü. Çünkü Face Hunters ortaya çıktı. Kenta'yı ve yanındaki herkesi onunla birlikte yenmeye hazırdılar. Jinga Hagane geldi. Korkusuz bir Beyblade'ciydi. Kararlıydı ve şapkasında birkaç numarası vardı. Beyblade'in adı Pegasus'tu. Bir tane ya da yüzlerce Face Hunters'ı def etme yeteneğine sahip bir Beyblade'ti. Ama bir Face Hunters o kadar kolay pes etmeyecekti. Liderleri K O'yla er ya da geç hesaplaşmak zorunda kalacaktı. Leon'un kükreyişi.
Üç, iki, bir, fırlat!
Hadi, Hadi saldır Pegasus!
Aa,
Vay canına, harikaydı.
Muhteşemdi.
Hey Kenta, böyle harika bir Beyblade'çiyle nerede tanıştın sen?
O kadar yetenekli ki az önce üç Beyblade'i aynı anda havaya uçurdu.
Bunu o kadar beğendiyseniz şunu dinleyin. Çünkü Jinga o kadar güçlü ki bütün Face Hunters'ı tek seferde ezip geçti.
Ne? Ne dedin sen? Ciddi misin?
Şaka yapıyor olmalısın.
Face Hunter'ın hepsini yendin mi?
Bana, Lütfen.
Bana da öğret lütfen. Lütfen. Hayır, önce ben eğlenmek istiyorum.
Biraz açılın lütfen. Beyblade.
Hadi ama lütfen.
Yalnızca biriyim ben.
Bana da öğret.
Hey, yeter.
Bana, bana, bana.
Ama önce eğlenmek gelir. Kapışmak birlikte eğlenmek demektir.
Ben daha büyüğüm. Yaş olarak daha büyüğüm. O benim kardeşim.
Sıradaki, sıradaki. Sizin sorununuz ne? Daha neyi bekliyorsunuz? Hemen kapışmaya başlayacağız.
Ah, ama Kiyo'ya ara versek iyi olur. Gece boyunca hiç durmadan kapıştık.
Aa, Dostum sinir başlarım tutuldu artık.
Evet. Bileği öylece kaldı patron. Çok iğrenç.
<laughs> Kesin sesinizi, kapışmaya hazırlanın. Yeterince ısınamadım.
Harika.
Harika, saldır.
Evet.
Hadi saldır.
Hadi saldır.
Ortaya çık Rock Leon. Hadi saldır. <laughs> İşte bu muhteşem bir gün. Beyblade'imi kullanmaya değecek bir rakip ortaya çıkmayalı o kadar uzun zaman oldu ki. <laughs> Toparlanın çocuklar. Mücadeleye şimdi başlıyoruz.
<laughs> Dikkatli ol Jinga Hagane. Ben Kyoya Tategami. Seni tıpkı zavallı bir böcek gibi ayağımın altında ezeceğim. Hem de Rock Leon'umla. <laughs>
Ah, bu çok eğlenceliydi.
İşte buna Beyblade denir. Sırf eğlenmek için kapışmak harikaydı.
Çok güzeldi. Bey Park'ı görebildiğin için çok mutluyum.
Kesinlikle ben de öyle. Sağ ol.
Yani sanırım anladın. Biliyor musun? Burada yalnızca Face Hunters bulunmuyor. Ben ve dostlarım gibi iyi insanlar da var.
Doğru. Söylemeliyim ki bu kasaba o kadar da kötü sayılmaz, öyle değil mi?
Ha? Yani demek istediğin...
Evet. Bir süre daha buralarda takılmaya karar verdim.
Sen ciddi misin? Harika.
Ayrıca burada kendime çok dişli bir rakip de buldum dostum.
Aa. Ama Jinga, bunu yapmaya mecbur musun?
Neye mecbur muyum?
Aa, Kyoyo ile kapışmaya. O hem Face Hunters'ın lideri hem de içlerindeki en güçlü Beyblade'ci. Leon'u bir kez dönmeye başladığı zaman rakibini parçalarına ayırmadan çekilmez. Kyoyo'nun Leon'un avlanmaktan zevk alan vahşi bir hayvana benzediği söylenir. Kyoyo ile kapıştığın sırada eğer başına kötü bir şey gelirse kendimi...
Bak Kenta, seyahat etmemin asıl nedeni kendime böyle güçlü rakipler bulabilmek. Bu mücadeleye girmek zorundayım.
Ama...
Merak etme. Kimle kapışırsam kapışayım Pegasus elimdeyken her zaman şans benden yana. Değil mi Pegasus?
Pegasus? Ah zavallı şey.
Hı? Aa, ne?
Ne? Sen ne yapıyorsun?
Zavallı şey.
Ha?
Ha? Zavallı şey mi?
Zavallı şey mi?
Um,
Hı.
bir kontrol etsem iyi olur.
Aa.
Hı hı. Düşündüğüm gibi bazı bağlantılarında aşınma olmuş. Bu da tüm dengesinde ince hesaplama hatalarına neden olabilir. Beni anladın değil mi? Güçlü ataklara dayanıklılığı yüzde yedi oranında azalmış. Beni dinliyor musun?
Evet, dinliyorum.
Ayrıca buraya bakınca çıplak gözle belki fark edemiyorsun ama çarkının yüzeyi pek çok çizikle kaplanmış. Beyblade'ini bu halde bırakmak suç sayılır. Gördün değil mi?
Aa, doğru söylüyor.
Yani zavallı şeyle Pegasus'u mu kastediyordun sen?
Eski ve yeni kısımlarında da durum aynı. Son zamanlarda sadece bir iki rakiple kapışmadın, öyle değil mi? Peki tek seferde kaç rakiple mücadele ediyordun?
Ee, saymaya vaktim olmadı.
Bu harika. Bütün bunları nasıl söyleyebiliyorsun?
Çizikler yüzeyde oldukları için görmezden gelemezsin. Beni duymuyor musun? Çizikler rüzgar direnciyle buluştuğu zaman Beyblade'in kendi hızını ya da yönünü koruyamaz. O yüzden onu tamir edeceğim. Hı. O zamana kadar kapışmak yok, tamam mı?
Tamam da söylesene sen kimsin?
İşte burası. Hadi girin.
Vay canına, harika. Şu weblere bak. Bunlar türünün en iyileri.
Burası babamın dükkanı.
Güzelmiş.
Bodrumu da Beyblade çalışma odası olarak kullanıyorum.
Bunun anlamı sen de Beyblade'cisin öyle mi?
Hmm, bunu sana şöyle açıklayabilirim. Pek sık mücadele etmiyorum. Daha çok Beyblade'leri tamir edip kapışma simülasyonları hazırlamayı seviyorum.
Elbette hepsi harika.
Sevindim, teşekkür ederim. Pekala oturun bakalım çünkü önce Pegasus'u ufak bir testten geçireceğim. <clears throat>
Ha, ama...
Yapma. Seninle tartışmayacağım. Ufak tefek hasarlar olabilir ama şimdi bununla başa çıkamazsan sonucu çok daha ciddi olabilir. Bu Pegasus'un kendi iyiliği için.
Pegasus için mi?
Hı hı.
Bir kez daha düşününce son zamanlarda Pegasus çok zorlandı. Ard arda mücadeleler yaşadı. Yani belki de haklıdır. Sana katılıyorum. Ama nazik davran olur mu? Ee, e,
Madoka. Madoka Amano. Hmm, durum sandığımdan daha ciddi.
iyi anlamda mı kötü anlamda mı?
Sadece ciddi. Çatlakların yanında ayrıca iç tarafta bir sürü birikinti var. Hmm. Anlaşılan uzun süredir yollardasın. Beni dinliyor musun?
Vay canına.
Vay canına.
Birikinti kulağa o kadar da tehlikeli gibi gelmiyor.
Ama Beyblade'lerde Kenta tehlikelidir. Bu yüzden beni dikkatle dinle. Kum, toz, giysi topakları, ağırlık ve çeşit değişirse dengede hızla bozulur. Anladın değil mi?
Aa, biraz.
Odaklan. Eğer su küçük bir çatlaktan sızmaya başlarsa iskeletine büyük zarar verebilir. Kum bağlantı yerine girerse her seferinde tersi yönde hareket eder ve Beyblade'i iç taraftan çizer. Anladın değil mi?
Evet, anladım.
Jinga, herkes geliştiği mücadeleye o kadar odaklanıyor ki kendi değerli Beyblade'lerini düşünmeyi unutuyorlar.
Doğru.
Ama ben böyle bir durumla karşılaşınca öylece arkamı dönüp gidemiyorum. Bu iş düşündüğümden de uzun sürecek. Pegasus'u bu akşam burada bırakmak zorundasın.
Ne?
Senin için sorun olur mu?
Hayır hayır, elbette olmaz. Ne sanıyorsun sen Pegasus'la evli falan olduğumuzu mu? Tabii ki bir gece ayrı uyuyabiliriz.
<laughs> Jinga'yı duydun. O zaman başlıyoruz.
Peki o zaman siz devam edin. Eh.
Ha?
Tamam, evli ya da değil. Pegasus benim ortağım ve Pegasus nereye, ben oraya. Eğer gece burada kalacaksa ben de kalıp burada uyurum.
Tamam. Sanırım bu pek sorun olmaz.
Hey, hey Madoka.
Evet.
Jinga'nın Pegasus'u onarmayı bitirdikten sonra benim Sagittarium'u da kontrol eder misin?
Elbette seve seve.
Evet, işte bu harika.
<laughs>
Değil mi Sagittario?
Sırf Pegasus için bu saate kadar çalıştığına inanamıyorum. Doğru. Bir Beyblade sadece mücadele demek değildir. Çok daha fazlasıdır. Ayrıca Madoka harika bir Beyblade'çi.
Aa, bu da ne? Yoksa çamur mu? Oo, iğrenç. Ha?
Hmm.
Oh, aa.
Hmm. Hmm. Pegasus.
Ne? <laughs> Hmm.
Hadi Pegasus.
Ah, onarım tamamlandı. Beyblade'in dengesini de ayarladığım zaman artık işim bitmiş olacak. Hmm.
Acaba Madoka Pegasus'u tamir etmeyi şimdiye kadar bitirmiş midir? Çünkü sırada sen varsın Sagittario. Oh. Oh, oh.